Herkese selamlar, ben Kaito. Bugün sizlerle birlikte Honkai Star Rail iki nokta yedi güncelleme notlarına bakacağız. Bildiğiniz üzere bu versiyon üç nokta sıfır yamasına geçmeden önceki son yama. Daha fazla güncelleme notu ve bilgilendirme için takipte kalmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bu yamada iki adet yeni beş yıldızlı karakterimiz var. İlk karakterimiz Sunday. Kendisi Imaginary elementini kullanıyor ve Harmony Path'ini takip ediyor. Canlı yayında gördüğümüz kadarıyla Summon kullanan karakterlere büyük bufflar sağlıyor ve onları daha sık oynama şansı sunuyor. Örnek olarak Jing Yuan, Lingsha ve Topaz ile Numby sinerji kurduğunu söylenebilir. İkinci karakterimiz Fugue. Kendisi Fire elementini kullanıyor ve Nihility Path'ini takip ediyor. Fugue, Harmony Trailblazer gibi Break Enhancer ve Break Enabler olarak tasarlanmış. Yani takımdaki diğer karakterlerin Super Break yapmasına ve bu etkileri güçlendirmesine yardımcı oluyor. Evet, gelelim önümüzdeki yama ile birlikte gelecek olan bannerlara. İlk yarıda Sunday ile birlikte onun şu anda en uyumlu D P S karakteri olan Jing Yuan geliyor. Yanlarında Rate Up kazanan dört yıldızlı karakterler ise sırasıyla Qingque, Arlan ve Tingyun. Ancak Light Cone banner'ındaki dört yıldızlı Light Cone'ları önermem. Sunday ve Jing Yuan için daha iyi seçenekler mevcut. İkinci yarıda Fugue ile birlikte en iyi ve en yeni break D P S'lerinden biri olan Firefly geliyor. İkisi arasında çok uyumlu bir sinerji var. Yanlarında Rate Up kazanan dört yıldızlı karakterler ise Gallagher, Yukong ve Misha. Light Cone bannerlarındaki dört yıldız Light Cone'lar için de aynı şey geçerli. Önermiyorum çünkü daha iyi alternatifler var. Eğer daha fazla detaylı bilgi öğrenmek isterseniz bir sonraki videolarda bu konudan bahsedeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. iki nokta yedi ile birlikte gelen hikaye görevinden önce hikayeyi bilginizi tazelemek isteyebilirsiniz. Bu nedenle oyuna hikayeyi özet şeklinde hatırlatacak bir recap seçeneği eklenmiş. Göreve başlamadan önce Penacony hikayesini özet olarak izleyebileceksiniz. üç nokta sıfırda gideceğimiz yeni durağımızdan ufak bir teaser gösterildi. Bunun yanında birçok yeni karakter de tanıtıldı. İki tanesi özellikle dikkat çekiyor. Honkai Impact dörtten gelen Elysia ve Kevin. Tıpkı Raiden Mei'nin benzeri olan Acheron gibi. Yeni durağımızda Path of Remembrance karşımıza çıkacak. Bu pet summon çağırma ve onları farklı özelliklerini kullanma üzerine odaklanıyor. Hoyoverse'ın sosyal medya hesaplarını duyurdu. Path of Remembrance kullanan iki yeni karakter tanıtıldı. Elektrik elementini kullanan Agelia, Ice elementini kullanan Trailblazer, ayrıca Madame Herta'nın da beş yıldızlı versiyonu tanıtıldı. Evet, şimdi geçelim etkinliklerimize. Her yeni yamada olduğu gibi bu yamada da günlük giriş ödülleriyle on adet bedava çekiliş bileti alabileceksiniz. Aynı zamanda her yama ile gelen iki kat planar ornament ve relic kasma etkinliği de bizlerle olacak. En çok dikkat çeken etkinlik ise bedava standart beş yıldızlı karakter seçimi olacak. Hangi karakter seçmeniz gerektiğini merak ediyorsanız yakın zamanda çekeceğim videoyu görmek için takipte kalmayı, hatta çektiysem kartlardan gidip izlemeyi unutmayın. Bu yama ile birlikte diğer bir etkinlik düzenleyip mobilya yerleştirebileceğiniz kendinize ait bir oda olacak. Bu odanın mobilyalarını Pompom'a tren görevinde yardım ederek elde edeceksiniz. Görevi tamamladığınızda Pompom için yeni bir kostüm kazanabileceksiniz. Şunun tatlılığına bakın. İkinci etkinlik ise March yediye asistanlık ettiğimiz bir fotoğraf çekme etkinliği. Bayrak almaları için gerekli olan fotoğrafları çekerek ödüller kazanacağız. Astral Express mürettebatı ve diğer gezegenlerden gelen dostlarımız da bu etkinlikte bize yardım edecek. Divergent Universe genişlemesinde ise Yeni Curio'lar, Weighted Curio'lar, Equation'lar ve random occurrence'lar bizi bekliyor olacak. Ayrıca Divergent Universe'deki save dosyaları artık her pazartesi yerine yeni bir güncelleme gelene kadar sıfırlanmayacak. Pure Fiction moduna eklenen yeni özellikler de var. Bunlardan biri olan grid mekanikleri ufak hedefleri tamamlayarak karakterlerimize ekstra güç kazandırabileceğiz. Ayrıca boss olmayan düşmanlar boss ölmeden sürekli yenilenecek ve öldüklerinde boss düşmana hasar verecek. Boss'u öldürdüğünüzde diğer dalgaya direkt geçiş yapabileceksiniz. Şimdi gelelim bu yama ile gelen Quality of Life güncellemelerine. Öncelikle Memory of Chaos. Buraya gelen Quality of Life güncellemesi olarak karşımıza bir önceki e, Memory of Chaos zamanında on ikinci katı tamamladıysanız artık sizi direkt yedinci kattan değil doğrudan dokuzuncu katta başlatacak. Bu gerçekten iki katlı olsa büyük bir zaman kazandırıyor aslında baktığınız zaman. İkinci bir Quality of Life özelliği olarak cihazınıza yer açmak için eski hikaye görevlerini, ses dosyalarını ve cutscene'leri silebileceksiniz. Mükemmel bir şey. Yani telefon gibi ufak depolama alanı olan cihazlarda oyun gerçekten çok fazla şişmeye başlamıştı. yirmi beş otuz gigabaytı görüyordu ve bunları silebilmek, telefonla yer açabilmek gerçekten çok büyük bir özellik. Gerçekten çok güzel. Relic sistemine bir değişiklik geldi. Gerçekten çok güzel bu arada. Artık Wishful Resin adında bir itemimiz var ve bu Wishful Resin ile reliklerin alt statlarını seçebileceksiniz. Örneğin bir substat seçmek için bir adet Wishful Resin kullanacaksınız. Ama yok ben hem crit rate hem crit damage yani iki tane birden substat seçmek istiyorum diyorsanız o zaman dört adet Wishful Resin kullanmanız gerekecek. Ayrıyeten bir yeni itemimiz daha var. Variable Dice. Bu yeni itemle substat rollarını tekrar dağıtabileceksiniz. Yani örnek veriyorum, elinizde bir tane parça var. İşte bu parça crit rate, crit damage, atak ve defans var. Ve diyelim ki üç dört rolünüz defansa gitti. Hiç crit rate'e, crit damage'e ya da atağa gitmedi. Siz Variable Dice kullandığınızda bu rollerin gitme şeklini tekrardan dağıtacak ve size yeni bir <laughs> relik gibi elinize verecek. Yani yirmi level'lık işte bu şekilde substatları rollerken yanlış tarafa giden reliklerinizi sakın atmayın. Biraz bekletin ve bu item geldiğinde kullanmayı unutmayın. Evet, iki nokta yedi güncellemesinde bizi bekleyen yenilikler bunlardı. Eğer Sunday, Jingyan, Fugue ya da Firefly dörtlüsünden hangisini almanız gerektiği konusunda kararsızsanız, eğer yayınlanmışsa ekrandaki videoya tıklayarak gidebilirsiniz. Eğer yayınlanmadıysa takipte kalarak bir sonraki videoyu mutlaka kaçırmayı unutmayın. Daha fazla Honkai Star Rail, Genshin Impact, Wuthering Waves ve çeşitli gacha içeriklerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Esenlikle kalın efendim.